Bir haftaya hazır mısın Tuğçe? Dolunay haritanıza baktığınızda geri giden Merkür'le açı yaptığını görüyoruz. Ve bu da dedikodu gibi durumlara, yanlış anlaşılmalara mahal verecek görünüyor. Ki dolunayın ışığı gizli kalmış bazı durumları aydınlatacağından daha çok bu konular üzerine konuşmalar yapacağın görünüyor. Bu hafta ailenle, arkadaşlarınla, komşularınla, yakın çevrenle iletişimin iyi olduğunu görüyoruz. Bu kişilerle, yakın çevrenle görüşmen, gidip gelmen, yüzeysel konular hakkında daha çok muhabbetlerin gündemde görünüyor. Eğer ikna yeteneğini kullanman gereken durumlar oluşursa bu hafta için ideal. İnsanları ikna etmede destek aldığını görüyoruz bu dolunaydan. Sevdiğin insanlarla iletişim içinde olduğunu bir hafta olduğunu görüyoruz. Sosyal ilişki tempon hızlanabilir. Bunun dışında incelediğimizde çevre ve ilişki trafiğinin arttığında yani saman alevi gibi, aslan gibi, aslan ateş elementi biliyorsun. Böyle saman alevi gibi olsa da bir çevre ve ilişki trafiğinin arttığını görebilirsin. İletişim konularının telefon gibi, e-posta gibi haber alışverişlerin yoğunlaşabilir. Yapman gereken küçük işler olduğunu görüyoruz. Halletmen gereken varsa bunlar üzerine yoğunlaşabilirsin. Evde küçük değişiklikler yapabilirsin ya da bulunduğun o yaşam alanında. Yeni tanışmalar belki olabilir. Yeni ilişkiler ön plana gelebilir. Ama yine de her konuda ilişkilerinin bu hafta iyi olduğunu görüyoruz. Yenilik yapmak için aslında uygun bir hafta değil. Merkür'le örtüştüğü için bu dolunay. Beklemediğin birinden haber alabileceğini görüyoruz. Bunun dışında haritana baktığımızda bu hafta kısa yolculuklar yapabileceğini görüyoruz. Ziyaretler, gidip gelmeler. Güçlü iletişimin var. Alışveriş için iyi bir açı olduğunu görüyoruz. Yeni bir bağlantı kurabilirsin ama geri hareket dönemi olduğu için aslında ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Var olan bağlantılarda gelişme göstermen daha çok. Var olan bağlantılarına yoğunlaşman daha isabetli olacak. Duyguların ve mantığın uyum içinde bu hafta. Böyle meziyetlerini çok iyi sunacağını gösteren konuşmaların yapabilirsin. Özellikle bu hafta kadınlarla iletişiminin iyi olduğunu görüyoruz.
Bu hafta süresince sosyal yaşamın ilişkilerini hareketlendirecek bu dolunay. Böyle arkadaşlarınla, tanıdıklarınla, komşularınla, hepinizi ilgilendiren konularda uzun uzun muhabbetler, sohbetler gerçekleştirebilirsin ama bu paylaşımların konusu çok ciddi ve önemli konular olmayacak görünüyor. Yani hatta sadece dedikodudan ibaret olacağını öngörebiliriz. Ama bu yüzeysel muhabbet de olsa bu insanlarla sizi birbirinize bağlayacağı, böyle herkesin o gruptaki ortak bir şeylerini paylaşmanın tadına varacağı kesin ki dedikodu tatlıdır. Bunun dışında duygularını kelimelere rahatlıkla dökebilirsin. Haritanı incelediğimizde başa çıkamadığın bir durum ya da problem söz konusu olursa bu hafta bunu bu yakın çevrenle paylaşmak için çok uygun bir dönem olacağını düşünüyorum. Yani diğer insanların fikirlerini almak sana yardımcı olabilir. Senin aklına gelmeyen fikirleri bu hafta içerisinde bu kişilerden alabilirsin. Nasıl ben düşünemedim, düşünememiş olabilirsin bu fikri diye. Ama aynı şekilde sen de başkalarına bu tarzda yardımcı olabilirsin. Arkadaş çevrenle ilgili birçok yeni haber alacağını düşünüyorum. Belki yazışmaların, telefon görüşmelerin daha çok sıklaşabilir. Yani yaşamın hemen her alanında iletişimin ön planda olduğunu görüyoruz bu hafta. Duygusal olarak güçlü duygular sahip olduğun insanlarla ilgili yazışmak için uygun bir dönem olduğunu düşünüyorum. Mesajlaşma da olabilir bu. Yani bazı insanlar bu hafta bu tür iletişimde ilk adım atacak tarafı olmayacak kadar pasif davranabilir. Ama yine sana düşüyor bu hafta görev. Karşı tarafın ilk adımı atmasını sağlamakla yetinmelisin. Tek uyarım bu dolunay dedikodulara mal vereceği için aslanda olduğundan dolayı bu hafta aslanın çenesini biraz kapaman gerekecek.